Onur Okullarından merhaba. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde matematik dersinden geometrik şekilleri görüşeceğiz, konuşacağız. Geometrik şekiller deyince bu görmüş olduğunuz şekillerin ne olduğunu anlamaya, bu şekillerle ilgili detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Bunlar nelerdir sizce? Kare, prizma, küre, koni, dikdörtgen, üçgen, küp diye algılayabiliriz. Ama bu şekillerin de hepsini birlikte değil de ben küpten başlayarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Küp deyince aklımıza gelen, çevremizde de görebileceğimiz bu tür bir cisim. Peki bu cismi nasıl anlatacağız? Size şekille göstermeye çalışalım. Küp deyince aklımıza gelen, şöyle baktığımızda hemen hemen her yüzü birbirine aynı olan bir şekil gözümüze çarpmaktadır. Peki bu küpte kaç tane yüz vardır? İsterseniz buradan da sayabiliriz ama şeklin üzerinden yazmaya çalışalım. Birinci yüz, ikinci yüz bu tarafa bakan, alt taraftaki üçüncü yüz, dördüncü yüz, beşinci yüz ve altıncı yüz diye gösterebiliriz. İstersen bir de burada gösterelim çocuklar. Bir, arka taraftaki ikinci, burası üçüncü, dördüncü, evet neresi kaldı? 5 ve 6. 6 tane yüzü var. Küpün 6 tane yüzü var. Peki küpte ayrıt dediğimiz, yani kenarlar kaç tane? İsterseniz bir de onu görmeye çalışalım. Evet, burada gördüğümüz kadarıyla ayrıt kaç tane? 12 tane. Sayalım. 1, bu taraf 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, alt tarafta 9, 10, 11, 12. 12 tane ayrıtı var. Küpte 12 tane ayrıt, yani 12 tane kenar mevcuttur. Küpün en güzel, en önemli özelliği, bu söylemiştim biraz önce de. Bu yüzlerin hepsi karesel bölgedir. Karesel bölge. Peki bu ayrıtları, yani kenarları birleştiren yere ne diyoruz?
Köşe diyoruz. Peki kaç tane köşemiz varmış? Bir de onu gözlemleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir de buradan takip edelim isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 köşesi var. Küpün 8 köşesi var. Küpü anladıktan sonra şimdi bir de isterseniz diğer cismimiz olan kare prizmadan bahsedelim. Kare prizma şu gördüğünüz, burada da göstermiştim. Gördüğünüz gibi adı kare prizma, 1 ve 2 tane neyi varmış? Karesi varmış. Diğer taraflarına bakıyorsunuz. Buralar dikkat ederseniz dikdörtgensel bir bölge olarak gözümüze çarpmaktadır. Aynı şekilde kare prizmanın da ayrıtları, sonra köşeleri ve yüzleri mevcuttur. Peki bu ayrıt burada kaç tane? Ona bir bakalım isterseniz. Evet, ayrıtlara bakıyoruz. Yine bu küpe benzemekte sevgili çocuklar. Bunun da yine 12 tane ayrıtı var. İsterseniz birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, şu arka taraftaki 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ayrıtı yani kenarı mevcuttur. Biraz önce de söylemeye çalışmıştım. Bu şekilden de göstermiştim. Kare prizmanın alt ve üst, gördüğünüz gibi alt ve üst yüzeyleri karedir. Karesel bölgedir. Diğer kenarları tekrar diyorum. Neye benziyor? Tabii evet, dikdörtgendir. Aynen burada da görmüş olduğunuz gibi. Kare prizmanın kaç tane köşesi vardır sevgili öğrencilerimiz? Yine bir bakalım.
Sanki küpe benziyor değil mi sizce de? Evet, bakalım sayalım isterseniz. Bu ayrıtların birleştiği yere biliyorsunuz köşe diyorduk. Bir köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe, beşinci köşe, altıncı, yedinci ve sekizinci köşesi. Demek ki kare prizmanın da 8 tane köşesi varmış. O zaman tekrarlayalım isterseniz öğrendiklerimizi. Kare prizmada iki tane karesel bölge vardır. Alt ve üst yüzeyleri. Kenarları ise dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgensel bölgedir. Kare prizmanın yine 8 tane köşesi vardır. Bu ayrıtları birleştiren yerlere köşe diyoruz biliyorsunuz. Ve kare prizmanın da 12 tane ayrıtı vardır. Sevgili öğrenciler, bir not olarak buraya ben yazmıştım. Yine de sizlere de okumak istiyorum. Küp ile kare prizmanın arasındaki fark, küpün 6 tane yüzeyinin olması, 6 ve aynı zamanda bütün yüzeylerinin eşit, yani karesel bölge olmasıdır. Ama kare prizmada ise sadece iki tane, gördüğünüz gibi iki tane karesel bölge vardır. Geri kalan kısımları ise dikdörtgensel bölgedir. Evet, o zaman kaç tane dikdörtgensel bölge oluyor? Sayalım isterseniz. Kare prizmada 1, onun karşılığındaki 2, 3, 4 tane. Demek ki 4 tane kare prizmada 4 tane dikdörtgensel bölge, 2 tane de karesel bölge bulunmaktadır. Evet sevgili öğrenciler, şimdi gelelim dikdörtgen prizmasına. Burada da gördüğümüz gibi şekilde üzerinde çalışayım, anlatayım isterseniz önce. Yine bunda da dikdörtgenler prizmasında da köşelerimiz mevcut. Ayrıtlarımız dediğimiz bu kenarlarımız mevcut. Yine de yüzleri de aynı bulunmaktadır. Zaten bu tip şekiller mutlaka ayrıtı, köşesi, yüzeyi olmadan olmaz.
Dikdörtgenler prizmasında yine işte şu gördüğünüz şekilde de görüyoruz. 6 tane yüzü vardır. Sayalım isterseniz. 1, karşılığındaki 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine aynı şekilde karşılıklı yüzleri de bir de bunların birbirine eşit. Şu yüzüyle şu yüzü, burasıyla bu bölgeyle şu bu taraftaki bölge, bu bölgeyle de bu bölge birbirlerine eşittir. Burada da göreceksiniz. Maviyle göstermiştim. Mavi bölgeyle mavi bölge, yeşil bölgeyle yeşil bölge, sarı bölgeyle bunun bu tarafa dönük olan bölgesi sarı aynı. Bunda da yine yüzeyler <clears throat> tamamen dikdörtgenlerden oluşmaktadır. Yani dikdörtgenler prizmasının tüm yüzeyleri dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgen, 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 dikdörtgen ve dikdörtgen. Yani dikdörtgenler prizmasının bütün yüzeyleri neymiş? Evet, dikdörtgensel bölge. Yine köşelerini sayacak olursak birinci köşe, buradan da gösterebilirim. Birinci köşe, ikinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8 tane köşesi mevcut. Ayrıtları dediğimiz kenarlarına bakarsanız yine aynı şekilde, isterseniz bunun üzerinden çalışalım. Birinci kenar, ikinci kenar, 3, 4, 5, 6, 7, evet şu arka taraftaki 8, 9, 10, 11 ve 12. Demek ki dikdörtgenler prizmasının da yine 12 tane ayrıtı yani kenarı mevcuttur. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde sizlere küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizmasını, köşelerini, ayrıtlarını ve yüzeylerini, yüzlerini sizlere açıklamaya çalıştım. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.